Tüm tanıkların dinlenmesi ve delillerin incelenmesi için duruşmanın 10 Haziran 2022 tarihine ertelenmesine ve sanık Nergis Kaya'nın tutuksuz yargılanmasına karar verilmiştir.
Tutuksuz. Bize gidebilirsiniz.
Çok sağ olun. Dışarı. Mahir abi her şey için çok sağ ol.
Ne demek canım benim? Daha yeni başlıyor her şey merak etme. Geçmiş olsun.
Sağ ol. İyi ki varsınız.
Bu mutlu aile tablosunu bölmek istemem. <laughs> Ama Necmi'ye ulaşmamız lazım. Hakime Hanım vicdani karar yetkisini kullanarak tutuksuz yargılanmasına izin verdi. Ama biz duruşmaya kadar elimizde sıkı tutmalıyız. Tanıdığımız kim varsa ulaşalım.
Ya bu Necmi sanırım 3 gün önce sosyal medyada bir paylaşım yapmış. İstanbul'daymış galiba.
E gidelim bakalım o zaman mekana. Hani illa bir tane neden vardır.
Ya işte nerede olduğunu, ne olduğunu hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Tamam, ben resmi bir arama emri çıkartırım. Nereden yaptığını o paylaşımı böylece buluruz. Ama şimdi Nergis dinlensin biraz. Nasıl olsa iletişimdeyiz.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun Banu Hanım. Avukat izini çıkarana kadar biz de bir şeyler bulmaya çalışalım. Yani bu Necmi tanıyan neden kim varsa sorup soruşturalım. Dağılmadı ben basıp Amasya'ya gideyim.
Bu Esat ne yapıyor burada ya?
Ne olacak Nedret Hanım? Ajanını yollamış. Bilgi alıyor.
Cemal dur tamam boş ver.
Cemal boş ver, boş ver. Gerginliğe gerek yok.
Hadi dinlensin prensesim. Bırakayım ben sizi.
Sen konağa mı gideceksin?
Gideceğim ama Ahmet'i görmek için. Zaten sizin evin yakınında öyle bir otel ayarladım. Orada kalacağım bundan sonra.
Tamam baba ama acele et tamam mı? Biliyorsun bak çok vaktimiz yok. Bir hafta sonra ne olacak bilmiyoruz. Nergis.
Kızım nasıl söz öyle ya? Ne konuştuk biz? Umutsuzluğa kapılmak yok. Değil mi? Hı?
Asiye siz geçin, benim otelde toplantım var da ne zaman biteceği belli olmaz. Cemal bırakır sizi değil mi Cemal?
Sen gelmeyecek misin?
Ya uzar mı uzar, şimdi bekletmeyeyim siz geçin.
Görüşürüz. Görüşürüz Fikret.
Kolay gelsin.
Hadi biz de gidelim.
Ablacığım.
Geldiler. Abla.
Seni çok özledim.
Ben seni çok özledim abla.
Ay azıcık ben de sarılmayayım mı ya çiçeğime?
Meral abla.
Nergis'i, hoş geldin.
Hoş buldum.
Abla, nasıl oldu da bu kadar çabuk çıktın? Yoksa seni babam mı kurtardı?
Evet. Babam kurtardı beni. Çok uğraştı çıkarmak için.
Sağ ol baba. Hadi gelin. Mis gibi kahvaltı hazırladık Meral teyzemle.
Yaşasın.
Vallahi krallara layık. Buyurun efendim.
Oh, biz de kurt gibi acıkmıştık zaten. Değil mi Nergiz'im ha?
Evet.
Ceketimi de çıkarayım.
Baba, sosis verir misin?
Veririm tabii. Canım oğlum benim, al bakalım.
Vallahi bacım, adam çocuklarına kavuşmak için ne yaptı, ne etti, uğraştı dediğinde başardı sonunda. Şunlara bir baksana ya, nasıl mutlular.
Bunun için bu kadar bedel ödememiz gerekiyor muydu Meral ya?
Gerekmiyordu tabii. Ama işte biliyorsun, böyle zor sınavlardan geçmeden mutluluğu yakalayamıyor insan. Sen şimdi düşünme bunları. Yıllar sonra ailecek güzel bir kahvaltı edin.
Ellerine sağlık, neler hazırlamışsın.
Ben de yeşil zeytin alırım.
Al bakalım prensesim.
Meral abla her şey çok güzel. Ellerine sağlık.
Ay afiyet olsun kuşum. Al ekmek de al.
Ellerine sağlık Meral.
Afiyet olsun.
İster misin?
Üf, hiçbir şey yemediler. Şunlara bak, kalktılar gittiler.
Ay yerler annesi yerler. Çocukların artık yanında. Birazcık endişelenmeyi bırak. Hem Nergis duşa gireceğim dedi. Rahatlasın biraz çocuk. Uğur da odasında zaten. Ya ben size ne diyeceğim? Kaç saattir düşünüyorum da bu Necmi'yi biz bir haftada nasıl bulacağız?
Ya dayınlara, teyzenlere falan mı bir sorsan kesin aramıştır onlardan birini.
Ya arayacağım arayacağım. Onlar aklımda.
Parayı aldı tabii. Kim bilir nereye gitti şerefsiz.
Ya ben demeyeyim diyorum da. Ya bulamazsak?
Bulacağım. Cehennemin dibine gitmiş olsa da bulacağım. Uğur odasında değil mi?
Hı hı.
Ben bir onu göreyim. Bundan sonra Harun Bey'le görüşeceğim. Ahmet'i de görüp gelirim. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Neden oldu bütün bunlar Cemal?
Vallahi Harun Bey inanın ben de kendime sorup duruyorum. Neden böyle oldu diye. Ama bilmiyorum. Siz kadere inanır mısınız?
İnsanların önünde seçenekler olduğuna ve bu seçenekler içinden yaptıkları tercihleri yaşamak zorunda kaldıklarına inanırım Cemal.
Harun Bey ben Helin'i üzecek bir seçeneği tercih etmek istemedim. Ama hani bu noktaya geldik.
En başta yalan söyledin. Bir ailen olduğunu, çocukların olduğunu sakladın. Sonrası da çorap söküğü gibi geldi tahmin ederim. Öyle mi?
Aynen haklısınız. Ne yazık ki. Harun Bey ben de emeğiniz de hakkınız da çok büyük. Yani siz beni evladınız gibi gördünüz, ailenize aldınız. Hakkınızı helal edin.
Evet Cemal. Ben seni evladım yerine koydum. O yüzden de hayal kırıklığım büyük oldu. Ama bir sırla yaşamanın, evladından uzak olmanın ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Geçmişinle yüzleşmezsen o geçmiş bir gün gelir, tokatını suratına çarpar.
Ben de yaşadım bunu.
Ben de her gün o tokadı yiyorum zaten. Emin olun. Ama söz verdim. Hepsini telafi edeceğim. Bütün hatalarımı. Yani en azından deneyeceğim. Bundan sonra hayatımı daha dürüst bir şekilde yaşamaya özen göstereceğim. Harun Bey, ben Helin'den boşanmak istiyorum. Şirketten de ayrılacağım. En doğrusunun bu olduğuna inanıyorum. Ahmet'in de en az zarar görmesi için.
Bence de en doğrusu bu. Kızımın daha fazla zarar görmesini istemiyorum. Ha, Nergis için ne gerekiyorsa yapacağımı da unutma sakın.
Sağ olun Harun Bey. Anlayışınız için, desteğiniz için, her şey için. Çok teşekkürler.
Alican abi baksana geçiyorum.
Aynen ya, çok hızlısın.
Ama Alican abi ama sen yarışmıyorsun ki.
Abicim İlayda ablam bir şey yazmış da cevap vereyim oynayacağız, tamam mı?
Tamam. Baba!
Oğlum! Hoppa! Aslan parçası. Nasılsın?
İyi.
Oh! İyi misin? Oyun mu oynuyordunuz? Hoppa!
Oyun oynayalım baba. Uğur abim yok. Çok canı sıkılıyor.
Oynayalım tabii. Annen nerede?
Babaannem uyuyor. Hep hiç kalkmıyor yatağından. Uğur abimlere gidebilir miyiz?
Gideriz tabii oğlum. Götürürüm ben seni bir ara. Tamam mı?
Tamam. Oley be.
Ben oynadım aslında da Cemal abi sıkıldı galiba ya.
Tamam Alican'cığım sağ olasın. İlgilenirim ben. Hadi sen bak işine.
Tamam Cemal abi. Hadi görüşürüz.
Sağ olasın. Kapışıyor muyuz?
Evet.
Haydi o zaman. Ha?
Akşam gitmesin değil mi baba? Bilgisayar oyunu oynayalım mı?
Uluş. Bu akşam burada kalamayacağım. Böyle bazı işlerim var ama yarın seni görmeye geleceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam haydi o zaman. Hadi. Olmuyor bu.
Haydi bakalım. Başlıyoruz. Allah bak geçiyorum seni ha.
Nasıl geçiyorsun?
Geçiyorum vallahi. Görmüyor musun?
Oo Cemal. Sonunda bir oğlun olduğunu hatırladın ha. Tebrik ederim. Gel elini sıkayım.
Ne bu hareketler ya? Çocuğun yanında saçma sapan konuşuyorsun.
Bir şey demiyorum ya. O kadar düşünüyor olsan herhalde yanımızda olurdun.
Baban yanında zaten anne. Bu akşam işi varmış ama yarın yine gelecek.
Ha öyle mi oğlum? Peki sordun mu babana acaba ne işi varmış bu kadar acil?
Pelin. Yapma.
Cemal bir şey yapmıyorum ben. Biz Ahmet'e hep doğruları söyleyeceğiz diye anlaşmamış mıydık? Şimdi doğruları söylüyorum. Ahmetciğim, baban maalesef diğer çocuklarla oynamayı seçti. O yüzden de gidecek artık, hep gidecek.
Oğlum anne şaka yapıyor. Hadi sen biraz terlemişsin. Bir üstünü başını değiştirsene. İçeri girsene.
Tamam.
Sen var ya kafayı yemişsin ha. Sen kendi çocuğunu üzebilecek kadar hastasın. Ama şunu unutma Elin. Ne yaparsan yap hiçbir şeyi değiştiremeyeceksin.
Ay çocuğumu ben mi üzüyorum, sen mi üzüyorsun acaba ya? Allah Allah, laflara bak.
Buyurun Banu Hanım.
Cemal Bey merhaba. Necmi'nin fotoğrafı paylaştığı yeri tespit ettik.
Ha süper. Peki neresiymiş? İstanbul muymuş?
Evet, Beykoz'daymış. Şimdi konum gönderiyorum.
Ha tamam. Ben şu an oraya çok yakınım. Bir 10 dakikaya orada olurum. Siz bana konum atın lütfen, tamam mı?
Atıyorum konumu. Ben de yoldayım zaten.
Tamamdır. Burası herhalde. Kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Ya bir bakar mısın, sana bir sorum olacaktı.
Tabii abi buyur.
Şu arkadaş 4 gün önce buradaymış. Sen tanır mısın?
Ha evet abi tanıyorum. Necmi abi bizim devamlı müşterimizdir.
Ha. Peki bu Necmi abin nerede oturur bilir misin?
Yok abi o kadarını bilmiyorum. Haftada bir iki kez gelir. Yer, içer, gider.
Anladım. Peki ben sana telefon numaramı versem bu Necmi abin geldiğinde bana haber verir misin? Önemli bir mesele. Bu benim numaram. Sen geldiğinde haber verirsin değil mi?
Olur abi ararım.
Eyvallah. Eğer haber verirsen devamı da gelecek.
Sen merak etme abicim. Necmi abi geldiği an ben seni ararım.
Merak etmiyorum o zaman, sağ olasın. Bak önemli mesele kardeşim, tamam haydi.
Banu Hanım, ben o mekana gittim ama Necmi'nin ne yaptığını, nerede yaşadığını bilen yok. Yani yine de garsonu tembihledim. Eğer Necmi mekana giderse beni haberdar edecekler. Vallahi bilmiyorum. Artık beklemekten başka bir çaremiz yok herhalde.
Evet, öyle görünüyor Cemal Bey.
Yalnız sizden bir ricam olacak. Lütfen kızımın bu durumdan haberi olmasın, tamam mı? Yoksa morali bozulur.
Merak etmeyin. Nergis'in karamsarlığa düşmesini ben de istemem. Bir gelişme olursa haberleşiriz tekrar. Görüşmek üzere.
Tamamdır, sağ olun. Ulan Necmi, cehennemin dibine de gitmiş olsam bulacağım seni. Benden kurtuluşun yok.
Bu araban çok güzelmiş dostum bak. Oo. Oo.
Oğlum kapıya bakabilir misin?
Tamam anne bakıyorum.
Paşam, ne yapıyorsun?
Hiç arabalarımla oynuyordum.
İyi, güzel.
Cemal hoş geldin. Geçsene.
Vallahi ben geçmeyeceğim, siz geleceksiniz. Bugün İstanbul kazan, biz kepçe, İstanbul'un altını üstüne getiriyoruz.
Gerçekten mi? Yaşasın.
Gerçekten, hadi git ablaya da haber ver bakalım.
Abla!
Ya kaçaksınız diye böyle aylardır evde hapis yaşıyorsunuz. Ben de istedim ki çocuklar bir İstanbul'u görsün. Hem Nergis'e de moral olur. Ha?
İyi düşünmüşsün. Necmi'den bir haber var mı?
Mekana gelince haber verecekler.
Ya bir hafta boyunca bir haber çıkmazsa?
Ya Asiye, tasalanma artık ya. Şu yüzün gülsün. Ne dedim ben sana? O Necmi cehennemin dibine de gitmiş olsa ben onu bulacağım. Dedim mi demedim mi?
Baba, sonunda gerçekten özgürce gezebilecek miyiz?
Evet, gerçekten özgürce gezeceğiz. E haydi o zaman. Kaya Express kalkıyor İstanbul turu için. Haydi.
Çuf çuf.
Katılın arkama, gidiyoruz.
Çuf çuf. Kaza yapma.
Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine yükseliyor dalgalar. Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar. Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar. Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar, hayat yeniler bizleri. Geçse de yolumuz bozkırlardan, denizlere çıkar sokaklar. Bak işte yaklaşıyor fırtına. Bak yine yükseliyor dalgalar. Yıllardan sonra, yollardan sonra şarkılar söylüyor çocuklar. Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar. Ne geçmiş tükendi, ne yarınlar, hayat yeniler bizleri. Geçse de yolumuz bozkırlardan, denizlere çıkar sokaklar. Yıllardan sonra, yollardan sonra yeniden yan yana onlar.